Arkadaşlar merhaba. yedinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi ikinci ünite çok keyifli bir konu. Hac konusunu sizlere çok kısa, pratik olarak ve kodlamaları içerecek şekilde anlatacağız. O zaman hemen videomuza geçelim. İslam'da emredilen başlıca ibadetlerinden biri de hacdır. Hac kavramı sözlükte kastetmek ve yönelmek anlamlarına gelir. İslami bir terim olarak ise hac, imkanı olan Müslümanların Zilhicce ayında ihrama girerek, Arafat'ta vakfe yaparak ve Kabe'yi tavaf ederek yaptıkları farz ibadetin adıdır arkadaşlar. Hac ibadeti Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinin dokuzuncu yılında farz kılınmıştır. Dinimize göre kendisine hac farz olan bir kişi bu ibadeti mümkün olan en kısa zamanda yerine getirmelidir. Peki arkadaşlar, haccın bir kişiye farz olması için ne gibi şartlar gerekiyor? Bir kere akıllı ve ergenlik çağına gelmiş olmak tüm ibadetlerde olduğu gibi hac ibadetinde de gereklidir. Beden sağlığı hac yapmaya elverişli olmalıdır. Ekonomik gücü yeterli miktarda olmalıdır. Vakti bulunmalıdır. Yol güvenliğinin bulunması gerekir ve özgür olması gerekir. Arkadaşlar yukarıdaki şartları taşıyan Müslümanların ömürlerinde bir kez hacca gitmeleri dinimize göre farzdır. Hacla ilgili kavramlara bir bakalım. İhram, sözlükte haram kılmak, yasaklamak, kendini mahrum bırakmak gibi anlamlara gelir. Dini terim olarak ise ihram, hac veya umreye niyet eden kimsenin diğer zamanlarda yapılması helal olan bazı davranışları bu ibadetlerin esaslarını veya bütün adabını tamamlayıncaya kadar kendisine haram kılması demektir. Peki ihram yasakları nelerdir? Saç ve sakal tıraşı olmak, bıyıkları kesmek, saç ve sakalı boyamak, vücuda ya da ihrama güzel koku sürmek, avlanmak, bitkilere zarar vermek, başkalarıyla tartışmak ihram yasaklarıdır arkadaşlar. İhram ayrıca gördüğünüz üzere iki parça kıyafetten olan erkeklerde beyaz kıyafetin adıdır. Kadınlarda tek bir şekilde tek bir kıyafetten oluşur. Diğer kavramımız şavt. Hac ve umre yapılırken Hacer-i Esved'i selamlayarak başlamak ve yine onu selamlayarak bitirmek üzere Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye şavt denir.
Tavaf, İslam dininde hac ve umre ibadetini yapacak kişinin Kabe'nin etrafında yedi kez dönmesine denir. Say, hac ve umre ibadeti sırasında Kabe'nin yanında bulunan Safa ile Merve tepeleri arasında dört gidiş, üç geliş olmak üzere yapılan yürüyüşe denir. Vakfe, İslami kavram olarak vakfe, hacın farzlarından biri olarak Mekke'nin Arafat denilen bölgesinde Zilhicce ayının dokuzuncu gününe rastlayan Arife günü öğle vaktinden güneş batana kadar beklemek demektir. Zemzem, Kabe'nin doğusunda Hacer-i Esved'in tam karşısına rastlayan kuyudan çıkan Yüce Allah'ın Hazreti Hacer ile oğlu Hazreti İsmail'e ihsan ettiği kaynak suyunun adıdır. Hacer-i Esved kelime anlamı olarak siyah taş demektir. Hacer-i Esved tavafın başlangıç noktasını göstermek üzere Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan taşa denir. Kabe, Mekke'deki Mescid-i Haram denilen caminin tam ortasında bulunan dört köşeli bir yapıdır. Kabe'ye Allah'ın evi anlamında Beytullah'ta denilmektedir. Safa ile Merve, hac ve umre sırasında say yapılan iki tepenin adıdır. Müzdelife, Arafat ile Mina arasında yer alan bölgedir. Mina, Müzdelife ile Mekke arasında bulunan hacıların ibadet amacıyla kurban kesip şeytan taşladıkları yerdir. Arafat, Mekke'nin doğusunda bulunan ve ova görünümü taşıyan bölgenin adıdır. Mikat, hac ve umre ibadetini yapacak kişilerin Mekke çevresinde ihrama girmek zorunda oldukları sınırlara yani yerlere denir. Telbiye, hac veya umre niyetine ihram giren kimsenin lebbeyk Allahumma lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mulk şeklindeki söyledikleri sözlere denir arkadaşlar. Peki hac nasıl yapılır? Farzları nelerdir? Bunun için neler yapmamız gerekiyor? Bir kere arkadaşlar haccın farzı üçtür. İhrama girmek, Arafat'ta vakfe yapmak ve Kabe'yi tavaf etmek. Arkadaşlar Kabe'yi tavaf etmek tabii iki türlü. Bir kudüm tavafı dediğimiz daha Mekke'ye gelir gelmez yapılan bir tavaftır. Bu farz değildir. Ziyaret tavafı farzdır. Arkadaşlar bunu unutmayalım. Peki kodladığımız zaman nasıl bir kod ortaya çıkar? Kısaca İslam T V dediğimiz İ T V yani ihrama girmek, T tavaf ve vakfe Arafat'ta vakfe. Yalnız şunu karıştırmayalım. Vakfede ikiye ayrılıyor. Bir Müzdelife'de yaptığım vakfe, iki Arafat'ta vakfe. Bizim için farz olan Arafat'ta vakfe. Peki bu görselden hareketle şöyle bir sıralama yapsak doğru bir sıralama yapmış olur muyuz? Tabii ki evet. Birinci sıralamamız hacca giden kişi mikat yerinde ihrama girer arkadaşlar. Burada ihrama girdik. Daha sonra iki Mekke'ye gelip Kabe'yi tavaf ederiz.
Bu tavaf kudüm tavafıdır. Peygamber Efendimiz buraya gelip Kabe'yi tavaf etmiştir bu şekilde. Bu bir sünnet bir tavaftır. Yani farz değil. Safa ile Merve tepeleri arasında say yaparız. Say yapmak da vacip olan görevlerimiz arasındadır. Üçüncü sıra olarak Arife günü, bayramdan bir gün önce Arafat'a çıkar ve burada vakfeye dururuz. Bu hacın farzlarındadır. Arife günü öğle vaktinden güneş batana kadar Arafat'ta durup güneş battıktan sonra Müzdelife'ye geçeriz. Burada akşamla yatsı namazlarını birleştirerek yatsı vaktinde kılarız. Ve burada şeytan taşlamak için Müzdelife'de arkadaşlar taş topluyoruz. Unutmayalım. Daha sonra bayram sabahı, bayram sabah namazını Müzdelife'de kılıyoruz ve Müzdelife vakfesini yapıyoruz. Daha sonra Mina'ya şeytan taşlamaya geçiyoruz. Mina'da şeytan taşlayıp kurban kesip tıraş olup ihramdan çıkıyoruz. Ve en son Kabe'ye gelip farz olan ziyaret tavafını yapıyoruz arkadaşlar. Ve en son ayrılmadan yine veda tavafı vardır. O da sünnettir. Ama farz olan ziyaret tavafıdır. Unutmayalım. Peki hac nasıl yapılır? Şöyle ben kendimce bir sıralama yaptım. Ve daha doğrusu şöyle bir kodlama yaptık. Sıralamada ihram ilk başta mikat denilen yerde ihrama giriyoruz. Arkadaşlar daha sonra say ibadetimizi yapıyoruz. Arafat'a geçiyoruz. Müzdelife'ye geçiyoruz. Mina ve ziyaret tavafı. Şimdi şöyle bir kodlama yapmaya çalıştım. İdris amca Samsun'dan ayrılıp Mardin Midyat'taki akrabalarını ziyaret eder. Bakın İdris amcanın İ harfi ihram, mikat sınırlarına ihrama giriyoruz. Daha sonra say görevini yapıyoruz arkadaşlar. Safa Merve, S say demek. Ayrılıptaki A harfi Arafat yani vakfe. Daha sonra Müzdelife M, Mina ve en son ziyaret tavafı bu şekilde sizlere kodlamış oldum. Arkadaşlar hac e, konusunun ikinci videosu da gelecek. Aynı zamanda bu yazılı da işinize de yarayacak. E, alta bırakacağım P D F dokümandan çıktı da alabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere yazılı videosunu paylaşacağız. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.